Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Carmegedon oynuyoruz. Carmegedon oynayacağız bugün arkadaşlar. Ee, arkadaşlar buradan e, izliyorsanız videoyu, arkadaşım Bünyamin, seni buradan selam atıyorum. Berat sana da buradan selam. Mustafa sana da buradan selam. Şimdi arkadaşlar hem sizin için hem de onlar için video çekiyorum. Ve babam için en çok. En çok babam için arkadaşlar. Babamın gözü kör olduğu için bana abone olmayı unutmayın lütfen. Ben babamın gözü için bu videoları çekiyorum. Hadi bakalım. Başladı videomuz. Hadi bakalım. Hadi lan. Şunu öldüreyim mi? Allah belanı versin ya. Onun karlı yerlerde oynuyoruz bir daha o yanlış yere gittik aman. Aman aman ağaça bak, ağacın içinden geçiyorum amına koyayım. Lan sen de siktir git lan piç. Hadi lan çekil. Oh, oh. Aa. Öldü lan adam. Checkpoint mi? Ananı patlayacak ya burada. Patlayacağız. Çarpma. Lan lan. Ananı satayım. Kaç buradan buradan kaç. Orospu çocuğu vurma. Orospu. Orospu. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Aman koyayım nereye geldik lan? Orospu çocuğu. Lan geliyor. Lan lan kal. Orospu çocuğu geliyor dozer amına koyayım, geliyor geliyor. Öldür abicim, öldür öldür. Öldür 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 amına koyayım, öldür öldür. Lan kalk. Oha. Oha. <laughs> Adamın üstünde eşek gibi kaydırıyor. Ananı sikeyim. bin iki yüz kredi. Lan oğlum. Orospu musun oğlum sen? Orospu musun? Lan bırak lan. Oğlum gel pon. Lan çekil. Oğlum ne yapıyorsun? Lan ananın da götünü de sikeyim, seni de sikeyim. <clears throat> Hadi lan. Lan siktir git. Ananı sikeyim. Senin de ananı da sikerim. Checkpoint. Şuradan gidiyoruz. Şuradan. Şuradan. Şimdi birinci olmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer birinci olamazsak kötü oluyor birazcık yani. İkinci de olalım. Buradan geçmişler lan birileri. Aha checkpoint'e geldi. Allah belanı versin çarpma. Çarpma!
Öldürdüm. Ben burada nasıl kurtarayım? Abi kurtar beni abi. Abi bir kez daha vur. Öldü anasını. Gel lan gel. Ben neden kapattım? Ananı sikeyim. Ya abi ben Dozer abi beni kurtar amına koyayım. Lan! Amına koyayım ölüyor adam, ölüyor amına koyayım. Oğlum lan benzin fiyatları kaç oldu? Çek amına koyayım. Aa! Ah, ah, ah. Amına koyayım patladım ama patladım. Bitti. Bitti, patladım ben. Oğlum senin de amına da koyacağım lan. Arkadaşlar bitti video. Yok video bitmedi ama tekrar oynayacağız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şey oldu arkadaşlar. Öyle olunca hiç açılmıyor. Şu piç yedinin yerine koyun kendime. Aa birinciyim Allah'ım. Teşekkürler. Amına koyayım. Bunları bir öldürelim. Hoppa. İlk önce bir öldürelim. Arkadaşlar bu Carmegedon hem öldürme hem de Ananı. Buraya gelmediler he. Gelmeye de çalışmayın zaten, ananızı sikeceğim orada. <laughs> Hadi lan piç. Ananı sikeyim. Bünyamin. Buradan selamlar sana kanka. Ee, Berat sana da kanka. İz, İnşallah videoda ses kayması olmaz. İzler hep, izlersiniz hepiniz. İnşallah Allah'ım inşallah. Ver lan. Bla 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 bla. Ha, tamam. Beş. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım. Ananı sikeyim ben seni. Ananı ananı. Anan var ya. Güzel anan. Sana yemek veren. Sana öpen. Seni koynunda taşıyan. Ananı öpeyim. Ananı seveyim. Ya ne ara beş dakika oldu ya. Ne ara beş dakika oldu. Ananı satayım. Ananın amcını sikeyim. Lan bunları neden? Orospu çocukları gel gel gel. Amına koyayım. Önem verin amına koyayım. Tak. Uuu. İlk kez bırak bu kadar geliyorum arkadaşlar sizinle birlikte. Senin amına koyayım. Oh my god, oh my god. Benim ananı ananı sikeyim, ananı. Gel istiyorsan biraz daha gör. Oo yine öldürdüler beni. Allah'ım sen bunlara fikir ver ya Rabbim ya. Nitro yok mu nitro? Ananı satayım. Araba öldü öldü. Tamam vurma amına koyayım. Araba öldü hala vuruyorsun amına koyayım ya.
Oha! Oha araba hızlanıyor. Allah çarpsın araba daha hızlandı. Ananı sikeyim, çarpma çarpma. Çarpma. Araba hızlandı ananı. Sikeyim. Sikeyim ananı ananı. Ananı. Ananı ananı. Ananı var ya anan. Uf anan anan. Götünü sikeyim çekil. Vasıt oldu ki. Öldük amına. Öldük öldük. Amına koyayım orada patladı, ben gidiyorum ama. Şimdi şuradan dönüyoruz. Sikerim bana çarpanı sikerim. Hadi bakayım. Hadi bakalım. Oğlum ananı sikeyim patladı araba patladı. Araba! Ananı sikeyim araba yok. Arabanın anasını sikeyim. Abi biri bana çarpsın abi. Abi öldük amına koyayım. Abi bana çarpın abi. Abi video bok oluyor böyle yine çıkıyorum anasını. Video bok oluyor sonra ya arkadaşlar. Vallahi sizin için yapıyorum. on dakika olsun diye Allah'ıma yemin ederim. Vallahi sizin için yapıyorum. Gel lan gel. Senin de. Kaç bebe kaç. Lan götünü sikeyim ilk dakikadan ne vuruyorsun? Orospu çocuğu ilk dakikadan ne vuruyorsun amına koyayım. Birinci olacağız anasını satayım bir de. Lan şöyle şuradan döner misin abicim benim? Şunu bir atalım şöyle atom bombası. La bir çarpacağım da ananı sikeyim. Barajları geçtik ha. Yani kolay. Oha çok fazla atladım gibi. Nitro. Allah hey. Çekilin amına koyayım, çekil çekil. Bu çocuğu ben böyle gideyim. Ha şöyle. Aha böyle. Aha da çok iyi. Lan kızım çekil lan. Ölmek istemiyorsan çekileceksin amına koyayım. Hop hop hop. Amına koyayım. Nereye gidiyorduk? Ananı sikeyim. Hepinizin amına koyayım. Lan çekilin piçler, çekilin çekilin. Amına koyduklarım. Piçleri. Oradan gidin diyor. Ben neden buradan gidiyorum lan? Çekil lan çekil. Oo! Hadi böyle lan. Amına koyacağım sikimine sikimine sikerim ananıza. Hoppa şöyle. Hoppala. Checkpoint'imizi alalım arkadaşlar. Oo. Allah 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 çarptı Allah. Bak senin oyununu da sikerim, seni de sikerim ha. Lan lan lan. Piç oyun. Amına koyayım. Olmayacak. Lan!
Hani bir videom olsun abi. Abi çarp abi. Abi bokunu yiyeyim abi abi abi. Abi çarp abi, Allah'ını seversen. Ananı sikim, ananı sikim, amına koy. Lan ne yapıyorsun? Orospu çocuğu. Yo what's that? Amına koyayım. Smack bey. Böyle diyor amına koyayım. Hemen şöyle gidelim. Oo, checkpoint checkpoint. Checkpoint checkpoint. Hiç beni kimse geçemedi ha. Haydi bismillah. dört bin üç yüz otuz. Hadi lan bismillahirrahmanirrahim. Buradan amına koyayım. Oyun ne güzel bir oyun amına koyayım. Ve hey amına koyayım. beş kredi amına koyayım. Eyvallah abi. Eyvallah abi. Eyvallah. Ananı sikeyim oyun gel. Aha. Aa, kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç kaç. Şöyle dön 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 dön. Faso faso faso. Şöyle bir dönelim şuradan. Ay amına koyayım. Birinciyiz ha. Amına koyayım. Git şuradan git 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 git. Adamlar öldür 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 öldür. Öldürdük be. Götünü sikeyim. Ananı amına koyayım. Renault yüz elli iki lan. Yani arkadaşlar checkpoint'imizi de aldık. Hay. Hay hay. Hay hay. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Hadi oğlum çalış lan. Araba gitti amına koyayım. Araba gitti gitti gitti. Hepimizin arabası gitti. E ne oldu işte? Oğlum araba hareket etmiyor. Ananı sikeyim. Ee, hadi oyundan çıkak bari. Hadi bir son elimizi de atak gidecek. Ben şuraya koyayım bari. Ya en, en önden başlamak bizim için kardeş. Nitro'yu atmalıyız. Nitro, nitro. Nitro. Amına koyayım nitro. Amına koyayım. Allah Allah. Allah'ını seviyorsan abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi itme abi. Abi götünü sikeyim abi. Abi amına koyayım abi. Lan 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 vurma. yedi numara Ronaldo, Messi, Neymar. Cristiano Ronaldo.
Ne güzel anlat. Senin ananı sikeyim. Senin o anan var ya anan. Anan tam benlik ya. Sikeyim ben ananı. Lan piç itme, piç, piç, itme, piç, itme, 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 it. Orospu'nun çocuğu. Helal lan. Amına koydum ilerle lan. Bunu sikeyim. Arkadaşlar on üç dakika oldu. Yani videoyu birazdan bitireceğim zaten. Ve arkadaşlar e, videomuz bu kadar olsun. Hadi.